Bu benim hayvanları anlama mikrofonum. Bu mikrofonun amacı hayvanların seslerini kaydedip tablet veya bilgisayara U S B'den aktarıp onların dilini bizim dilimize çevirmek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir görme engelli bastonu yaptım. Üstteki pembe kısım ses sistemi. Alttaki beyaz kısım tehlikeleri gördüğünde üstteki pembe kısım ötecek ve e, engelliye yardım edecek.
Benim hayalimdeki icadım aksesuar gibi görünen kendini kurtarma cihazı. Bir küpe, kolye, yüzük, bileklik ya da saat şeklinde olan fakat içindeki düğmesi sayesinde herhangi bir tehlike karşısında kaldığımızda yüksek ses dalgasıyla karşımızdaki kişinin dikkati dağılarak kaçma şansı elde ederiz. Bu cihaz bize tanımlı olduğunda biz bu sesten etkilenmeyerek o anda kaçma şansı veya çevrede bulunan başkalarına da tehlike olduğumuzda fark etmesini sağlarız. Özellikle kadınlar ve küçük çocuklar için kolay kullanımdadır.
Merhaba, bu benim geri dönüşüm robotum. Bu robotun özelliği dünyada insanların yere attığı çöpleri geri dönüşüm kutularına atmak.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sündüz Musa Kazım Manasır İlkokulu dört D sınıf öğrencisiyim. Bugün çamaşır robot yaptım icat olarak. Ben e, bu robot çamaşırları yıkıyor. Ondan sonra kuruluyor. Ondan sonra katlıyordur. İnşallah faydası olur. Herkese görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Umut. Musa Kazım Manasır İlkokulu dört D sınıfı öğrencisiyim. Buzdolabı robotumun özellikleri konuşabiliyor ve istediğimiz meyveyi elleriyle içinden alıp veriyor. Umarım güzel bir icat olur.
Merhaba arkadaşlar, bu benim yiyecek ve atıştırmalık alabildiğimiz makinem. Burayı açıyoruz ve istediğimiz bir içeceği seçiyoruz. Ondan sonra kek var. Burada kek, burada cips var. Bundan istersek seçiyoruz, istemezsek seçmiyoruz. Ve siparişimi onayladığımda buradan içeceğim doluyor ve içebiliyoruz. Görüşürüz.